Hı hı. Poz ver.
Poz verme abi, bir şeyler söyle video.
Ne söyleyeyim?
Ne bileyim abi, canın ne gönlün ne çıkıyorsa onu bir şeyler söyle işte.
Allah hepimizi böyle toplandığımız gibi yarın mahşer yerinde Peygamberin sancı altına gölgelenmeyi nasip etsin.
Amin, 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 amin. Mahmut, sen bir şey söylemek istiyor musun?
Bize de abinin söylediklerine katılıyorum.
İçtenlikle üç defa amin dedin mi?
Amin. Amin.
Peygamber Efendimizin doğduğu ev.